Sefirliklerine kadar bu rengi görürsünüz.
Alafrangalık. Mesela o zaman Türkiye'yi ziyaret eden bir İngiliz'in müşahedesi var. Diyor ki artık diyor Türklerin yüksek sınıfı, zenginleri kapalı çarşıda alışveriş yapmıyorlar. Galata'ya gidip Horozlibak falan gibi büyük mağazalarda alışveriş yapıyorlar.
Bir yandan tiyatroyu kurumlaştırmaya çalışırken, diğer yandan saltanat makamına ait vakıfların bağlı olduğu Evkaf-ı Hümayun Bakanlığı'nı sürdürüyordu Ahmet Vefik Paşa. Ama her zaman olduğu gibi orada da hışmına yeni hedefler bulmakta gecikmedi. Asırlardır Hicaz'a gönderilen sürre alayıyla birlikte verilmesi adet olmuş parayı almaya gelen Mekke ve Medine'nin önde gelenlerini hiçbir iş görmeden oturduğunuz yerde para alıyorsunuz. Ne hakkınız var? Hazine size borçlu mu ki? Diyerek kovmaktan tutun, camilerde mihrabın iki yanında bulunan uzun ve kalın mumları ziyasıyla fiyatı mütenasip değil, yani verdiği ışıkla fiyatı uyuşmuyor diyerek kaldırtıp yerine mum şeklinde ahşap süsler koyma kavgasına kadar. Sonunda o görevden alınıp başka göreve verildi. Ve bu vazife değişikliklerinin ardı arkası kesilmedi. Gönderildiği yeri rahatsız eden, şikayetler artınca kendine yeni görev düşünülen kişi haline geldi Ahmet Vefik Paşa. Öyle bir noktaya tırmandı ki yakınmalar, Ahmet Cevdet Paşa onun Anadolu müfettişliğini değerlendirirken lafı fazla dolaştırmaya gerek görmeden hüküm verecek hale geldi. Kendisi hastayken hasta tedavi etmeye çalışan doktora benzedi paşanın hali. Müfettişin yaptığını teftiş için ayrıca bir müfettiş gönderilmesi mecburiyeti doğdu. Kaynaklarda Vefik Paşa'nın gönderildiği yerde ortalığı ayağa kaldırmasından bıkan Sadrazam Ali Paşa'nın bu kişinin her yaptığını eyvallah diyeceksek devlete adyo diyelim olsun bitsin dediği var. Ama siyasetin ve bürokrasinin ne derece öfkesini çekerse çeksin, devletin onu kenara atmak istemediğine de şüphe yok. Gümrük Bakanlığı görevinden alınıp pasif bir mevki olan Sadaret Müsteşarlığına atanması sırasında rencide olmaması için makamın maaşının arttırılması, ilaveten birinci derece mecidiye nişanıyla ödüllendirilmesi bunun işareti. Ama kendini tayin eden kişilerin niyeti ne olursa olsun, Ahmet Vefik Paşa'nın hakiki bir müsteşar gibi davrandığı da gerçek. Nitekim ben havale memuru değil, önemli meselelerde sadrazamın danıştığı kişiyim diyerek getirilen evrağa basılmak üzere gereği ibaresi kazılı bir mühür yaptırıp onu da katiplere verdi.
Kabına sığmayan bu insan neşeli kişiliğini perdelemek için de hiç çaba harcamadı. Osmanlı tarihi boyunca gülmenin ayıp sayıldığı bir kültür ortamında yaşayan, onun tabiatında bir başka siyasetçi gelmedi demekte sakınca yok. Paşa'nın bir evrak memurunun gülüşünü sevdiği için sık sık odasına çağırtırıp "Oğlan gül bakayım" dediği, o güldükçe kendini baygınlık geçirecek derecede kahkaha dalgasına bıraktığı sır değil. Sadrazam Mahmud Nedim Paşa olur olmaz vesileyle kendini çağırmaya başlayınca kapısını içeriden kilitleyip gelenlere "Yokum, eve gittim" diye bağırmakta sakınca görmeyen kişiydi o. Bu tavrını parlamento gibi görev yapan mecliste aynen sürdürmekte sakınca görmedi.
Bence dikkat edilmesi gereken bir nokta Ahmet Vefik Paşa'nın bir halk kahramanı, bir fıkra tipine dönüşmüş olması. Ahmet Vefik Paşa'nın getirildiği bütün devlet görevlerinde o görevlerle ilgili halk bir şeyler anlatma gereğini duymuş. Bir anekdot, bir rivayet, bir fıkra ya da ondan sonra onun hiç ilgisi bulunmayan bir takım olaylara da Ahmet Vefik Paşa'nın adı karıştırılarak bir fıkra şekline dönüşmüş. Tıpkı bir Nasrettin Hoca gibi, bir Bektaşi tipi gibi. Bence bu çok önemli. Halkın gözünde bir devlet adamının bu kadar halkla bütünleşen bir yönünün olması.
Reis Paşa'nın mebuslara karşı gösterdiği amirane ve sert hareketler, bir mektep hocasının yaramaz çocuklara veya bir subayın kumandası altındaki acemi erlere muamelesinden farklı olmadığının, mebusların sözlerini bazen küçümseme, bazen alayla karşıladığının, görüşmeler bitip de odasına gidince kapıyı içeriden kilitleyip kendi kendine kahkahalarla gülüp mebusların sözleriyle eğlendiğinin şahitleri var. Milletvekilleri burada istedikleri dilde konuşsunlar demek de ne demek? Gazino mu burası? Edepsizleşmeyin. Haddinizi bilin. Meşrutiyete kastınız mı var? Aynı sene önce Edirne Valiliğine atandı Ahmet Vefik Paşa, ardından sadrazamlığa. Balkan bozgununun başkenti göç baskısına aldığı 2 ay içinde 200 bin Rumeli göçmeninin trenlere doluşarak şehre geldiği günlerdi. İstanbul'un tarihinde ilk kez yiyecek kıtlığı, açlık tehlikesi baş gösterdi. Ahmet Vefik Paşa'nın sert ve kararlı tavrı olmasa devlet çaresizlik batağına saplanıp kalırdı. Akın başladığı an vilayetlerden merkeze para getirtip bulunan her türlü erzağa el koydu Ahmet Vefik Paşa. Sonra da göçmenleri İstanbul'da tutmayıp kafilelerle Anadolu'nun muhtelif kent ve kasabalarına nakletti.
Ancak Edirne'yi işgal edip Yeşilköy'e kadar gelen Rusların başkenti tehdit etmesiyle Osmanlı tarihinin en can yakıcı anlaşmalarından biri olan Ayastefanos'u imzalamak bahtsızlığından kendini kurtaramadı.
Ayastefanos Muahedesi, ondan sonra Berlin Kongresi, Avrupa Rusya'yı bırakmadı kendi başına ve parçalandı. Rumeli'deki işte Bulgaristan Prensliği, Sırbistan'ın efendim ayrılması, Bosna Hersek'in işgali, efendim Romanya'nın efendim ayrılması, bunlar üzerine kamuoyunda büyük bir reaksiyon Tanzimata karşı, bu Batı'nın baskı ve tesirlerine, etkilerine karşı büyük bir tepki uyandı. Abdülhamit bunu temsil ediyor. Abdülhamit kendisi değildir. İrtica, anayasanın ortadan kaldırılması falan. Kamuoyu, İslam kamuoyu bilhassa, Müslüman kamuoyu gayet kuvvetli bir reaksiyon. Tanzimat ne getirdi bize? Bu kadar reform diye Batı'nın her şeyini kabul ettik, boyun eğdik. İşte getirdikleri imparatorluğun parçalanışı. İşte Abdülhamit rejimi buna bir reaksiyondur.
Devletin ateş üzerinden çekildiği gerilimli günlerin sağlığını bozması ve kendinden şikayetlerin artması üzerine sadrazamlıktan alınan Vefik Paşa, sığınak gibi gördüğü Bursa'ya çekildi. Ama orada da boş durmadı. Onun dil ve tarih alanındaki bilimsel çalışmalarıyla Türk milliyetçiliği düşüncesinin öncülerinden olduğuna şüphe yok. Ziya Gökalp ve Yusuf Akçura'nın gözünde Mahmud Celalettin Paşa ile birlikte Türkçülük düşüncesinin piriydi Ahmet Vefik Paşa. Ahmet Vefik Paşa, kendini göz önünden uzaklaştırmak için Anadolu'da görev icat eden rakiplerini gittiği yerlerden de taciz etmekten geri kalmadı. Merkezin paraya ihtiyacı olduğunu söyleyerek toplanan verginin gönderilmesini isteyen sadrazama resmi telgrafla "Para denen bu vilayette yok" diye cevap vermesi ya da Sadrazam Said Paşa'nın bir mektubu üzerine "Said diye biri habire bana yazıp duruyor. Tanımam, görmem, kimdir bu adam?" diye sadaretten sorması herhalde mizacı göz önüne alınarak fazla yadırganmamış olmalı.
Arabasıyla giderken arabayı durdurur, bastonunu alır, ayaklananları kovalar. Şimdi bu akıl hayal almaz bir şey. Yani yaşlı başlı bir adam.
Ancak 1882'de bir kere daha bütün rakiplerini kahredercesine sadaret makamına getirildi Ahmet Vefik Paşa. Resmi unvanı Osmanlı tarihinde ilk kez kullanılan haliyle başvekildi. Kayıtlarda paşanın görevi kabul etmek için şartlar ileri sürdüğü, Abdülaziz'le bunların fermana yazılmayıp sonradan mektupla ifade edilmesi konusunda anlaşmaya vardıkları da var. Ancak paşanın beklediği mektup hiç yazılmadı.
Bunda paşayı sevmeyenlerin telaşla padişaha ulaşıp, onun gibi bir kişiyi bu makama getirerek alemin başına musallat etmenizi gelecek açısından vahim bir